Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Windows 11 nasıl kurulur onu göstereceğim. Windows 11 Lite Edition. Neden Lite Edition? Şimdi Lite Edition nedir arkadaşlar? Birkaç sürüm, işte Windows 11 diye bir sürüm var. Bu sürümdeki bazı özellikler kaldırılarak piyasaya sürülüyor. Tabii bu Microsoft'un sürümü değil. İşte adamlar bunun üzerinde oynama falan yapıyor. Ondan dolayı orijinal bir sürüm değil bu. Yani modifiye edilmiş bir sürüm. Peki bu nerede kullanabilirsiniz? Windows 11 Lite Edition'ı mesela gidip çok eski bir bilgisayarınıza kurabilirsiniz. 16 GB RAM'iniz var, işlemciniz 6 çekirdekli, ekran kartınız mükemmel ötesi. Gidip de buna Windows 11 kurmak biraz saçma tabi. FPS artışı olabilir ama yani saçma. Şimdi Windows 11 Lite Edition'ın kurulumuna gelelim arkadaşlar. Kurulumu yapmadan önce bir introya bakalım. Evet arkadaşlar, yeni intromuzu da görmüş oldunuz. Beğendiniz mi bilmiyorum. Lütfen beğendiyseniz yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Şimdi yeni diyorum. Bunu tabii ki gene sanal bir işletim sistemi üzerine kuracağım. VirtualBox'ın nasıl çalıştığını zaten göstermiştim. Bunu kartlar kısmında zaten yer alıyor. Oradan bakabilirsiniz. Windows 11 yazıyorum alt kısmına. Sürüm kısmını da Windows 10 seçersem buradan 64 bit, yani 64 bit olacak büyük ihtimal. RAM kısmını size gösteriyorum. Aynı zamanda biraz da hızlı olması açısından 6 GB seçeceğim. Hemen bir disk oluştursun. Buraları, şu anki kısmı sansürlü göreceksiniz. Üzgünüm. Önemli değil zaten bu kısım. Diski sordu. Onu kaydettim. Tamam, oluştur dedim. 30 GB mı? Yok, 50 GB oluşturdum. Şuradan bir ayarlarına girelim. Ayarlardan ayarlarını yapalım. İşlemciyi 6 çekirdeğini verdim. 12 çekirdek normalde. Görüntü belleğini fullleyelim. O fullenmiş. Başka USB 2.0 yapalım. Ne olur ne olmaz. Onun dışında şu hemen optik diski de seçelim. Burayı da gene blurlu görüyorsunuz. Başka bir videodan aldım bu ISO'yu arkadaşlar. O yüzden Drive linkinde sıkıntı çıkarsa yorumlara yazarsanız bir şekilde bulup size bunu sağlamaya çalışacağım. Tamam diyorum. Bütün ayarları yaptım. Şimdi ne yapacağım? Hemen başlatıyorum. Siz ne yapacaksınız tabii ki? Boot etme kısmı şöyle olacak. Siz bir dakika şunu durdurayım, öyle anlatayım. Diğer türlü odaklanamıyorum.
Arkadaşlar, siz normal bilgisayarınızı kapıyorsunuz. Bilgisayarı kapattıktan sonra BIOS'a girmeniz gerekiyor. BIOS boot menüsüne. Boot menüsüne girdikten sonra flash diskinize yazdırdığınız Windows 11 dosyasını oradan boot edeceksiniz. Yani USB belleği seçeceksiniz. Ya, hard diski değil de USB belleği görecek ve içindeki dosyaları okuyacak. Okuduktan sonra bir Windows 11 birazdan göreceğimiz pencere açılacak. O pencereden devam edeceksiniz. O pencere kısmını göstereceğim zaten. Eğer bir Windows 11 boot menüsü açma kısmında bir sıkıntı yaşarsanız Windows 8.1 eski sürüm videosuna bakarak da çözebilirsiniz arkadaşlar sorunu. Şimdi bir hemen açılsın. Hızlı açıldı. İngilizce versiyonu var. Türkçe var mı? Bu arada sizinle birlikte ilk defa açıyorum. Türkçe var. Ama İngilizce olacak. Turkish Q diyelim. Install now. Arkadaşlar, setup açılsın. Buradan şu anlık bir işte anahtarınız var mı onu soruyor. Yok dedim. Şimdi gördüğünüz gibi 50 GB'lık bölüm var. Buradan bunu seçiyorsunuz. New'e basıyorsunuz. Size kısmı zaten artmaz. Bu normal seçtiği kısmı alıyorsunuz. Apply diyorsunuz. OK diyoruz. Buradan yeni bir disk oluşturuyor. Burada sisteme ayırıyor bu kısmı. Burada da Windows'u 11'i yazdıracağımız kısım da burası. Buna bastım. Next'e basıyorum. Şimdi hemen kopyalasın. Zaten hızlı olacaktır büyük ihtimal. Hemen burayı bir sarayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bekleme ekranına geldik. Bekleme ekranında bir süredir bekliyorum. İnşallah gelecek ekran. Sizin işleminiz daha yavaş sürebilir. Süreyi gördüğünüz sonuçta ben hatırlamıyorum. Size neler kaldırıldı onları okumak istiyorum. Sonuçta bu light versiyon, bir şeylerin kaldırılmış olması lazım. Mesela alarmlar ve saatler uygulaması kaldırıldı arkadaşlar. Bu şeyde Windows 11 Lite sürümünde. Hesap makinesi yok, takvim ve posta uygulaması yok, kamera uygulaması yok, masaüstü uygulaması yükleyici yok. Yani çok büyük bir eksiklik değil bu zaten. Filmler ve TV yani video açıcı yok. Geri bildirim merkezi yok. Yardım alın kısmı yok. Müzik uygulaması yok Microsoft'un. Haritalar kısmı yok. Mesajlaşma kısmı yok. Onun dışında ofis yok. Online office var biliyorsunuz. O yok. Normal gene webden girip bulabilirsiniz. OneNote yok arkadaşlar. Paint 3D yok. Kişiler yok. Fotoğraflar yok. 3D yazdır yok. Skype uygulaması yok. Yapışkan notlar yok. İpuçları yok. Ses kaydedici yok. Cüzdan yok. Hava durumu yok. Web medya uzantıları yok. Bir de kodek var. Üçüncü taraf uygulama bağlantıları diye ama kodek işte hatırlamıyorum onun İngilizcesini. Onun dışında kaldırılan bileşenler olarak Windows Defender yok. En önemlileri de bunlar. Windows mağazası yok. Internet Explorer yok. Sistem geri yükleme yok. OneDrive yok. Başka Windows Hello yok. Yani yüz tanıma sistemiyle giriş sistemini kaldırmışlar. Onun dışında biyometri işte gene onları kaldırmışlar. Gene parmak iziyle falan giremiyorsunuz anladığım kadarıyla. Media Player'ı da kaldırmışlar. Onun dışında Adobe Flash uygulamaları çalışmıyor. Zaten normalde de çalışmıyor. O yüzden pek bir eksiklik hissetmeyeceksinizdir. Şimdi bunlar olma ihtimali olanlar. Çünkü yani yanlış da bakmış olabilirim. Şuradan bir input method soruyor bize. Biz United States dersek 100. Tamam, klavyemiz şu anlık öyle kalsın. Bakayım. Var. Tamam, bir dakika. Buradan bir Türkçe klavyeyi buluruz. Şimdi bakalım. Burada biz tabi birinci klavye olarak şeyi seçtik ama Türkçe Turkey.
Tamam arkadaşlar, o zaman şu anlık geçiyorum bunu. Uygulama içine girdiğimiz zaman net bir şey yükleyecektir. Yüklediği zaman da bakacağım. Belki buluruz. Ha, şey söylemeyi unuttum. Dillerde İngilizce ve Rusya hariç tüm dilleri kaldırmışlar arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi İngilizce eriştik şu an. Şu an bakayım bir. Sen nereye kuracaksın bunu diyor. Personel mi yoksa işte school'a falan mı kuracaksın, okula mı kuracaksın diyor. Ben kişisel kuracağım diyorum. Next dedim. Bana bir şey soruyor. Ama ben buna girmek istemiyorum. Offline accounts bastım şu an. Tamam diyorum. Şu an bunlardan mahrum kalacaksın diyor. İşte koruman olmayacak diyor işte. Onun dışında Microsoft uygulamalarına erişimin olmayacak filan diyor. İşte Office'ten bahsediyoruz. Adı ne olsun diyor. Ben buna Tekno Oyun gireceğim. Tekno Oyun. Şu N'sini koyalım. Tamam. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şimdi bunu atlayabiliyor muyuz ona bakacağım. Evet, atlayabiliyoruz. Şimdi bu ayarlardan kullanıcı konumunu devre dışı bırakın demiş. İnternetten bakıyorum şu an bunlara. Reklam kimliğini onu devre dışı bırakın demiş. Diğerlerini de devre dışı bırakın demiş. Hepsini devre dışı bırakıyorum. Accept dedim. Onun dışında başka bir ayarımız yok galiba. Şu an güncellemeleri bir kontrol etti. Şu an tamamdır, hazırlanıyor. Şunu ben normal ekran boyutunu alabiliyor muyum, ona bakacağım. Yok, alamıyorum. Neyse, ölçekli de almayacağım. Evet arkadaşlar, an itibariyle yüklenmiş bulunuyor. Size saydığım özellikler galiba yok. Display, yani şu an ekran yazılımı arıyor. Ekran driver'ı. Sürücü arıyor. Arasın dursun. Sonuçta bulamayacak şu anlık. Ekran driver'ı olarak misafir eklenti yerleştir diyeceğim. Siz de sanal bilgisayarı bu şekilde kurabilirsiniz, benim kurduğum şekilde. Şu an bir tık yavaş. Sonuçta arka planda bir şeyler iniyor büyük ihtimal. Bir 64 bit mi onu merak ettim, ona bakacağım bir.
Burayı tam olarak blurlu görüyorsunuz büyük ihtimal, eğer cihaz kimliği ortaya çıkarsa. Evet, şu an blurlu görüyorsunuz o kısmı. Bakalım. 64 GB RAM. Evet, pardon, RAM değil, bit. Evet, 64 bit. Arkadaşlar, aynı zamanda bu normal dokunmatik ekranda da çalışıyor. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir display settings'ten ayarını yapalım onu. 1280 1024 benim zaten, keep changes. Şimdi arkadaşlar, burada ayarlarda hemen bir dil ayarına gireceğim. Size saydıklarım bu arada kaldırılmamış. Bunda ne kaldırılmış bilmiyorum ama bir şeyler illaki kaldırılmıştır. Şunu geri normal tam ekrana aldım. Evet, klavyemiz çalışıyor. Language. Siz böyle bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır umarım. Böyle bir sıkıntı yaşamazsınız herhalde. Şimdi buradan birkaç ayar yapmamız gerekiyor. İngiliz gördüğünüz gibi sadece Add language diyeceğim. Buradan Turkish yazacağım ya da Türkiye olarak çıkacak. Evet. Turkish. Bunu seçtim. Burada hangilerini ayarlayalım diyor. Burada hepsini seçin arkadaşlar. Bunu seçtiğiniz zaman uygulamaya çalışıyor şu an. Tamam, onu uygulasın. Şu an ne diyor bilmiyorum. Set time time zone'u arkadaşlar bildiğiniz gibi İstanbul. Şuradan UT3 müydü bizimki? 3 büyük ihtimal. Buradan bakalım. Atlantic Time var. Yani bunu yapmasanız da olur. 3'e geldim. 3 İstanbul. Gördüğünüz gibi. Buradan senkronize etmeme gerek yok. Region Turkish. Buradan bu kısımdan bir dakika Turkish Turkey yapacağım. Miladi takvim. Bakın burası mesela Türkçe'ye döndü. Bunu kapayıp açtığımız zaman zaten düzelecektir büyük ihtimal. Installation devam ediyor. Yine sign out now diyeceğim.
Bir oturum kapayıp açmamı istiyor benden. Çünkü o sıra zarfında güncelleştirme yapacak. Dil güncelleştirmemizi yapıyor şu an. Şu an geldi. Sign'ine bastım. Dil paketi arkadaşlar tamamen Türkçe yapmaz. Türkçe bir kısmını Türkçe yapıyor. O yüzden yani bunun bir çözümü yok şu anlık. Ama illaki yayınlarlar herhalde. Mesela bu bilgisayar oldu burası. Burayı düzeltmiş. Onun dışında bakayım. Ayarlar kısmı büyük ihtimal İngilizcedir. Bakalım bir. İçeriği İngilizce olması lazım. İngilizce değil, ilginç. Şöyle içine girelim. Daha da yapmışlar mı? Yapmışlar arkadaşlar. Demek ki yapmışlar. Tamam. Ama şunlar hala niye İngilizce onu bilmiyorum. Bazı şeyler İngilizce olarak kalacak. Bazı şeyleri güncelleştiriyor şu an mesela. Microsoft Store gördüğünüz gibi hala çalışıyor. Microsoft Edge var. Edge'i kullanabilirsiniz. Bir dakika açılsın Edge. Gördüğünüz gibi Edge hala çalışıyor. %100 çalışıyor. Yine bakın burası İngilizce. Error vermiş mesela şunlar. Pause diyeceğim hepsine. Çalışmasın zaten onlar. Gerek yok. Onun dışında arkadaşlar burayı düzenleyebilirsiniz. Nasıl düzenleyeceksiniz? Sağ tıklayıp başlangıçtan kaldır diyorsunuz. Şöyle. Bunlar arkadaşlar yüklü değil. Bastığınız zaman yüklenir. Mesela PicsArt yüklenir. News yüklü. Ayarlara bir girelim. Ayarlarda neler var? Ayarları mı indiriyor? O? Ne oluyor? Zaten bug'a girdi anlaşılan. Şimdi buradan girdim. Windows etkinleştirilmemiş diyor. Daha demin yaptığımızdan dolayı etkin değil. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Kişileştiremiyoruz Windows etkin olunca. Tamam, okey. Renkler, renkleri falan da kişileştirebiliyor muyuz? Yok, yapamıyoruz. Tamam, zaten önemli değil onlar. Burada cihaz kullanımını seçebilirsiniz. Hangi uygulamalar var ona bakacaktım arkadaşlar. Uygulamalar kısmına girdim. Hesap makinesi var. Mesela kaldır dersiniz, kaldırırsınız. Kamera var. Kaldırılmıyor bu. Edge var. Edge'i mümkünse kaldırabilirseniz kaldırın bence. Automate var. Bu gerek var mı buna? Kaldırın gitsin. Onun dışında büyük ihtimal şeyde şifreleme kısmına bir girebilirsem nasıl gireceğim bilmiyorum. Onu bakayım bir. Sistemde. Sistem değil. Şuraya yazalım şifre diye.
Ş ve i'yi desteklemiyor diyeceğim. Klavyeyi ayarlamadık. Klavye. Arkadaşlar onu çözemedim gördüğünüz gibi. Ama yani İngilizce olarak kullanabilirsiniz. Ama çözebilirseniz arkadaşlar buyurun çözün. Ben aşağıya gene yorum olarak yazabilirsiniz. Burada İngilizce yazmış, tuş sırasını değiştir var. Hedef İngilizce, Amerika, USA, dil çubuğu seçenekleri, geç bunu. Yani Türkçe dışını da yapılmıyor. Buradan klavye ayarlarını yapayım diyorum ama yapılmıyor arkadaşlar. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İlk öncelikle bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Outro gelsin bakalım.